Eyvallah değerli canlar. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı kutlu olsun. Vatanımızın birliğini, dirliğini Hak Teala Cenab-ı Mevla daim etsin. Her günümüz de böyle olsun.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet Bayramımızın doksan sekizinci yıl dönümü kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ey büyük Atatürk, açtığın yola gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İyi bayramlar.
yirmi dokuz Ekim bayramınız kutlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun, yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramı en sevinçli gün bize diye söze başladı öğretmenim dün bize. Kurtuluş Savaşı'nı kazanınca yurdumuz, temizlendi düşmandan baştan başa yurdumuz. Padişahlık devrinin temelinden devirdik, yurdumuzu apaydın bir cennete çevirdik.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
yirmi dokuz Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Nice sevenlere armağan olsun. Atatürk'ün sevgisini, saygısını unutmasın kimse.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Herkesin ağzı tatlı olsun. Sağ olsun, var olsun Cumhuriyetimiz.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.